Hepinize merhaba YouTube. Bugün sizlerle birlikte Escape Simulator'da atölyeden devam ediyoruz. Philosopher's Stone'u bitirmiştik. The Wizard World Chapter one'ı yapacağız. Yanımda Selçuk var. Merhabalar Selçuk.
Merhabalar.
Evet, hızlıca girelim gençler. Ara konuşmaları falan önceki bölümlerde yaptığım için direkt bu bölümden başladıysanız tavsiye ederim. Önceki bölüme falan gidin. O yüzden e, tüm seriyi baştan izlemeniz puzzle anlamında, oyunun mekanikleri anlamında size daha çok yardımcı olur. O yüzden at, en azından Atölye serisini izleyeceksiniz. Birinci atölye bölümünden başlasanız tavsiye ederim. Ee, bunların kapak fotoğrafları biraz beni zorlayacak ama kapak fotoğraflarından anlayabilmen için uğraşacağım. Oha, bu ne lan? Sağ üstte bir setting şeyi var. Neymiş bu? Sound test. Niye? Departure for Hogwarts, strange things are happening. The famous, famous bu arada. Secret. Uh, attention, the, the map is divided into several chapters in order to as many players as possible without much F P S loss.
Ya işin özü en altta yazıyor. Bir tane Magic Wand bulacaksın, onu sakın kaybetme diyor. Tamam.
<laughs> Tamam. Bak böyle, böyle şeyleri lütfen uyarın ya.
Hadi, hadi. At.
Bak mesela onu kaybetme. Tamam.
Onu yapamadım diyor. Onu koyar kaybedersen yok bir daha diyor.
The mektup bulmuşum. Minerva, for this new school year, the Hogwarts import paid special attention to the students. Strange things are happening in the castle. Make sure that all the new students there wants and find the a way to get the train road platform sekiz üç bölü dört. Ne demek lan bu?
Ha bak şunu, şu duvardaki tuğlaları şey yapacağız Kaan. Bak şuradan bak camdan.
Cebime güç fund bulmam. Ha. Cebime güç fund falan bulmam gerekmiyor mu? Tıklayamıyorum ki ben oraya.
Evet bir tane aha. İşte bulman lazım ilk önce. Bulamadım mı?
İki tane ayakkabı buldum. O kağıdı alıp bırakmayı bıraksana kanka. <laughs> Sürekli wing wing diye ötüyor.
Bıraktım. E, taşlara dokunulmuyor.
Bir dakika, demin şurada parlayan bir şey gördüm de ne, neydi o? Bir dakika.
Yok şuradan camı açtım sadece.
Tamam, camı ben de kırmaya çalışıyorum.
Yok kırmak değil bak duvarda tuğlalar var ya.
Tam tuvallılar tıklayamıyoruz ki şu an.
Evet ben de tıklayamıyorum. Anahtar. Yerdeydi.
Ha, kasayı açacaksın onunla.
Şemsiye geldi.
What does this mean?
Ha, onunla tıklanıyor. Yo, tıklanmıyor.
Bıraksana bana bir.
Ah, bıraktım beni.
Bunun sırası var, bir dakika. Ee, Z tuşuyla bakıyorsun.
En soldaki bu. Şuna vursana ilk bir. O.
Buna olmadı. Bu arada gençler alt tuşuyla e, pingleyebiliyorsunuz. E, Z tuşuyla da zoomlayabiliyorsun içeriği kanka. Do not reveal the muggles. Şu şu gözüküyor ama.
Gözüküyor.
Belki bir dakika bir, bir şey belirtmiyordur. Biz sırasıyla yapalım. bir, iki bir iki. E, pinglesene bana kanka hangisi olur.
Üç diğer tarafta. Şu galiba.
Emin miyiz o?
Eminiz. Şu şu.
Tamam.
Şu.
Tamam. Ananı satayım, böyle ses mi olur ya?
Ne oluyor? Hiç beğenmedim. Etkileşim zayıf.
M- Acaba Magic Wand bu elimdeki umbrella mı? <laughs> Çok komik olmaz mıydı?
Büyük ihtimal o. Büyük ihtimal.
Hani Wand'ını kaybetme bak, büyük büyük yapıyorum. Ah şey Golden Snitch miydi bu? Nereye gidiyorsun?
Bende Harry Potter yok. Bende Harry Potter. Esprim de kaynadı.
Ha, evet. Kayna gitti vallahi. Bende de olmadığı için pek anlamadım.
Ben bilmiyorum ya Harry, Harry Potter.
Ben de komedi dizisinde duymuştum. Oradan geldi aklıma.
Sende yok Harry Potter, bende yok. Biz niye Harry Potter'lı map oynuyoruz?
Ne bileyim ben ya. Vallahi Megicli Megicli falan bir şeyler dendi diye. Tamam bile.
Bak burada da camdan bakılıyor. Burada
Kapısı da açılıyor. Ah, Magic Wand.
Çok epik bir müzikle.
Bana, bana yok mu lan? Bir tane miymiş?
Evet. Aa bak bastım, çiçek büyüdü. Ne yazıyor kağıtta kanka? Ha, tamam, şu alttaki sembolden görünce oraya Magic Wand'la vur diyor kanka.
Yukarıya çıkılmıyor.
Aa, kapı mapı açamıyor.
Oo.
Abi çok sevdim bu Magic Wand. Herkese lazım. Her eve lazım.
Color component.
Color Combined for Magic Wand. Ne demek lan? Best Result yirmi dört. Hiç anlamadım gençler.
Tamam şeyler bu. Bunun üstüne vuracağım mı acaba şeyler?
Şurada sağda bir kağıt çıktı. Muhtemelen onunla alakalıdır. Bir tane şey buldum. Kilit buldum. Aha bir de şöyle.
Kağıda, masanın üstündeki kağıda vuramıyor mu?
Color Component for Magic.
Toplayıp Ha, buna göre toplayacaksın. Toplamı yirmi dört mü olacak? on beş. Ha bir dakika. on beş. on sekiz. yirmi üç. yirmi beş bu olmadı. on altı. yirmi. yirmi üç. yirmi beş olmadı.
Bunlara vur diyordu Magic Wand'da ama neyse.
on. yirmi bir olmadı. on, on iki, on yedi, on dokuz olmadı. on, on dört, on sekiz, yirmi altı olmadı. bir, altı,
Hı hı.
on, on dört, yirmi, yirmi bir olmadı. Zor oğlum bu. on beş, sekiz daha yirmi üç, yirmi beş olmadı.
Bir de kap bağlı bir şekilde olacak değil mi? Random sayıya gidemiyoruz.
on altı. E, herhalde olmadı.
Bir, bir.
on, yirmi, yirmi yedi olmadı. altı, işte dokuz, on altı, yirmi dört. Tamam buldum.
Nasılmış?
Kaan yedi,
Ma yeşil yedi.
dört, kırmızı dört,
Tamam.
ee, turuncu sekiz,
Evet.
e, mavi üç, sarı iki.
Her zaman yanınızda bir tane matematikçi getirin gençler böyle oyunlar için. Ee, büyük bir anahtar buldum ama <laughs> içinden söyledi Selçuk senin yapacağın şeyi. Ee, anahtar buldum. Sol tarafa takamıyorum. Sağ tarafınkini bulmuştum zaten. Nerenin anahtarı lan bu?
Başka kapının anahtarı olmasın bir evin.
I don't know.
Bak şuraların kapıların şeyleri var. Kaan dışarıda.
Bunun değil. Bunun da değil.
Burada değil. Bir dakika, kahverengisi ka- kapalı bir kapınındır olursa bu çünkü. Değil.
Şeydeki kapı olmasın.
Neredeki?
İlk geldiğimiz yerdeki. Yok, onun anahtarı yok.
Açtık zaten biz burayı.
O zaman bir tek şu kalıyor.
Harbiden buranın.
Şuraya bir şey mi koyacağım? Büyüyle mi vuracaksın?
Yo, Magic Wand'la da vuramıyorum oraya.
Abi. Kuşa vurabiliyor mu? Kafesteki kuşa.
Wand'ımı kaybettim, çok güzel.
Abi sana kaybetme dediler.
Ama yerin altında düştü, ben yapmadım ki.
<laughs> Ana bitti oyun bu kadar.
Abi what the fuck man?
Adam o kadar uyardı dedi Wand'ını kaybetme dedi.
Abi yapma, yapamamışsınız yeri ya. Gençler hemen burayı remake, remakeleyip geliyoruz ya. <laughs> Şimdi böyle. Evet gençler, anahtarı geri aldık. Buradan devam edeceğiz. Ama yani
Ama adam uyardı dedi yere dedi koyma dedi kaybetme dedi.
<laughs> dur önce senin dediğin kuşa vurma challenge'ını yapayım dedim. Yok. Kuş oraya doğru baktı. Ee, açtım kapıyı. Allah, hiçbir etkileşime giremiyor. Ben asamı geri alıyorum. Kağıtta bir şey yazıyor muydu?
Muşa vurulmuyor mu? Ne- Nereden bildim ama.
Kuşa vurmadım ama yukarıdaki kafese vurdum.
otuz bir altmış bir yazıyor başka bir şey yazmıyor. Ha pardon çıkıyormuş içinden. Platform dokuz otuz dört bilet çıktı içinden. Bileti buraya mı koyacağız acaba? Alsana bileti sen. Yere koydum kaybetme. Bu bileti birine mi vereceğiz?
Kuşa mı geri versem?
Abi ben Harry Potter'ı da bilmiyorum ki bileti kuşa mı vereceğiz acaba? Baykuşa mı vereceğiz kuş bileti?
Vallahi bilmiyorum vallahi ben de. Harry Potter'sız çözerim, ne yapalım? Merhaba Baykuş Bey. İçeri gidiyorum bir de.
Elindeki sopayla vursana sağa sola.
Elimde sopayla geziyorum zaten de.
Bak şurada kitap var.
Aşağıda gidemiyorum.
Aa, va aa yedek vant. Vant vant. Gel gel. Arkandayım, arkandayım.
Hı.
<laughs>
Aa ben de alayım.
Ben de iki tane yedek, ikisini de yedeğini aldım böyle. Kendi
Ona
Evet, o bir şey yaramıyor şu an.
baykuşa vurunca bir şey oldu. Bak baykuş geri yattı.
Nasıl geliş?
Aa, bak gel şurada.
Şey, kukla, evet evet on... Bir işe yaramıyorum işte o. Problemi o. Abi şurasının anahtarın olmasına gerek yok yani, ben büyücüydüm ama. What does this mean to right now? Issue rules platform one way travel platform platform şuraya mı? Yok. Abi biz Harry Potter hiç bilmiyoruz yani. Bu bir şey belki birine veriyoruzdur. Filmde bir gönderme vardır. Varsa da onun belasını versin. Oğlum bu kadar filme bağlı yapmayın lan, puzzle bu. Tüm kapılara şey tutmaya çalışıyorum da. Bir işe yaramadı gençler.
Vandam'ı düşürdüm ve kayboldu. <laughs>
Harbi mi aga? Gel bir tane vereyim sana.
Hepsini de almış. <laughs> Oradaki.
Evet evet. Gel. Bir yere gideriz falan fark.
Bir dakika. Ha bu logoyu gördüğün zaman büyü yap diyor. Tamam. Yok sende kalsın onlar.
Baykuş. Baykuş. Al hadi baba. Ben yani. What the fuck bro?
Aklıma bir şey geldi. Eğer oysa çok komik.
Ne?
Evet oymuş.
<laughs>
Tabelayı yapıştırıyormuşuz.
E.
Yapıştırdık.
Bir dakika, okus pokus.
Bileti, bileti versene.
Tamam, nereye vereceğim?
Ne bileyim abi tabelaya tut falan. <laughs>
Tabela tabela. Olmadı. Bir dakika, kafam kafanı üç yüz altmış derece değiş. Döndür. İçerideki kuklaya bir kere vurayım.
Bilet sende mi Kaan?
Bende bende bilet.
Bileti tabelaya mabelaya tutsana, etkili işleme giriyor mu? Veya biletin üstüne
Bilet de kayboldu. Sıçayım.
harbiden mi?
Abi. Ya şuraya zemin koyacaksınız diye. Yerin altına girdi bilet ya. Sıçayım. Gençler. Son bir kere daha deneyeceğim. Üçüncü bir deneme olacak, bu video gider yani.
Daha bug'a gireriz.
O yüzden.
Bileti al.
Evet gençler, şimdi tabelaya koyduk. Sonra kuşu çıkarıyorum. Kuş gitti.
Kuşun ağzında bilet olacak Kaan. Onu ben koydum. Ona dikkat etme.
Bileti aldım. Bilette otuz bir altmış bir yazıyor. Tamam.
Tamam bak şimdi bu armuar geldi. Aa içine gittim Kaan.
Abi cidden mi ya? Gençler ba- ba- kaldığımız baka bakar mısınız? Önce baykuşu aldığımız için böyle olmuş.
Beğenmedik.
Beğenme. Direkt dislike butonu nasıl basılır size birazdan öğreteceğim gençler. Ananıyım, ne oluyor?
Ruha tren baş çalıştı.
Ee, burada bir puzzle var. Çıkacağız lan buradan. Ha dur. Neville said that they heard strange noise when stuck window of the second cabin of the train. I don't know what he's talking about getting caught. Aa, bir dakika, ne yazıyor bunda kanka? Ha, bu da arkadaşlar bug'a kalmış. Yazık. Keşke vurmasaydım amına koyayım ona ya.
İlerleyelim.
Işıklarım söndü.
sekiz yazıyor bunda. Camda gözüküyor. Bunda da dört yazıyor. dört sekiz beş o zaman. Olmadı.
sekiz beş doğru.
Abi bunda dört yazmıyor mu?
Bir dakika bir dakika. dört Slytherin.
Aa dört ama şeyde.
Yeşiller dörtmüş.
Yok.
Nasıl yeşiller dörtmüş?
Neville said that he second cabin of the train. I don't know. Ne var Neville. Vallahi ne o? Gençler oyuna bir gönderme varsa sıçayım böyle işe, ben hiç bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Kaldık böyle. Böyle gideriz oyun sonuna kadar.
Aa, bunun camında dört yazıyor işte.
Ters mi yazacaksın acaba dört yüz seksen beş diye de?
Bunun şifresi ne acaba? Bende hiç Harry Potter'da yok ki.
dört yüz seksen beş.
Bunların numarası mı var?
Yok. dört yüz seksen beş. Ee, dört yüz seksen beş yazdım buna değil mi? sekiz yüz elli dört yazmışsın. dört yüz seksen beş yazdın mı hiç? dört yüz seksen beş.
Bu kutunun üstündeki zarlar sekize kadar ya. Kaan.
Bir dakika, bir şey görüyorum şu an kanka içeride. H love C. H love C. H C'yi seviyormuş. Gel gel, şununla alakalı bir şey. dört dört iki altı dört iki altı yazsana kanka. dört iki altı. bir iki üç dört beş altı yedi. dört iki yedi. dört iki yedi.
altı olma. altı oldu. dört iki altı.
dört iki altı mıymış harbi? Evet. Burada bak e, şekerler vardı. Masanın üstünde de şeker vardı. Şekerlere gittim baktım. Bir anahtar buldum. Kitap varmış. Advanced Potion. Ama açamıyorum bunu. İşte.
Ha, o zaman bu mavi koltuk, burası mavi dört o zaman.
Ve dört haneli bir şifre var. O Aa, ben içeride rehin kaldım.
Alayım. <chuckles>
<laughs> Senin yanından bir şey geçti, gördün mü onu?
Yo, görmedim.
Korkutmak için öyle yapmışlar da. Ee,
Bakayım şifreye.
şifre yok ya.
Nerede şifre?
Şey, bu kasanın üstünde bak, sol altında. Sen bu odadan başka bir şey daha olması lazımdı ya.
Hmm.
Ananı sikeyim. Şu tekerlerin üst, ilerisinde bir şey var mıydı? Ben odada öyle bir şey görmüştüm. İlk odada.
dört sekiz beşmiş Kaan bu penceredekiler.
dört sekiz beş on muymuş? Ha bak bunlar.
Aa bak bu da şey kırmızı üç.
Aynen tamam. Aldım bunları. Kırmızı üç mü?
Kırmızı üç.
Ee, sarı olan üç, dört, beş. Ee, Ravenclaw hangisiydi lan?
Evet. Renginden baksana.
Serpentard. Renkleri yok bunların. Serpentard. Ee, yeşil olan dört. Ravenclaw.
Harry Potter bilen bize sövüyordur şimdi ha.
Evet.
Diğeri?
Ee, o sarı olan
beş dedin ona.
üç. Bir dakika, nasıl ya? Hufflepuff, bir dakika. Helga Hufflepuff doğru. Mavi olan Ravenclaw sanırım. üç.
Bir dakika önünde duruyor.
Giysilerinden bakıyormuşuz.
Tamam.
Yeşil olan da Serpent dörtmüş.
Tamam.
Ne çıktı içinden?
Aldım anahtarı. Anahtar.
Anahtar, anahtar koltuğun altında.
Anahtarlar koltuğun altında kalık, beni ara.
Ya o su efektini hangi geri zekalı yaptı gerçekten ya?
Su muymuş bu?
Bunun altında su var.
<chuckles>
Bakar mısın? Gözlerimin içine sıçıldı yani şu an.
Süper. Harika.
Harika, yemin ediyorum.
This type of star able to capture the light energy. Hagrid'in lanternleri, kandilleri şeyi enerjiyi transfer ediyormuş. Bu ka ışık var ya Kaan, bunların ışığını çevireceğiz bak böyle.
Nereye? Hepsini şu fenere mi? Şuraya galiba. Şurada bak şey var.
Evet galiba.
Su yansıtacağım oğlum ben. Ne alakası var?
Tamam dur, oldu oldu dur.
Hepsini bir fenere mi güçlendirelim?
Yok, hepsi bir fenerden oraya gidecek.
Şey olmadı.
Tamam. Bu onu görüyor mu?
Ha dur şöyle olacak dur. Tamam anladım. Sonra
Üstüne binsene.
şimdi
Sonra ne olacak diyordu.
e, Puzzle piece diyor. Elime bir puzzle parçası verdi. Ha bak şuraya koyacağız kan puzzle parçası. Şöyle bir şey daha lazım.
Halat aldım bir dakika.
Ne oldu? Ha bak şuraya şey kursana bak. O diğer şeylere de.
Kulaklarım. Kaldı mı başka?
Bak burada kaya burası Godric diyor. Godric ne ya? Bir daha vursana buna büyü. Bir şey değişiyor mu? Rengi mengi.
Kapanıyordur muhtemelen.
Ha. Godric, Dorminos, Sarazar. Esprisi ne acaba?
Bu Harry Potter'dan insanlar bunlar da. Yani ne alakası var hiçbir fikrim yok. Göndermenin amına koyayım. Koyu yananlar alevli, koyu yanmayanlar yanmıyor mu acaba?
Bende hepsi aynı gözüküyor.
Yani bana da öyle gözüküyor.
Ha bu sandığı sen mi açtın?
Aha, ondan diğer parçası çıktı.
O zaman bu sandık da açılacak.
Hangisi? Bu mu?
Sandık ufak.
Vakaran.
Bunların bazıları yanacak, bazıları yanmayacak mı acaba?
İşte öyle bir şey düşünüyorum da. İsme göre bir şey olay varsa sıçayım öyle şeye. İsimler yok çünkü bende.
Ben bilmiyorum. Bende de yok.
Şunla şu biraz daha koyu yazıyor şeyde. O yüzden onları söndürüyorum. Değişen bir şey olmadı.
Tilandus. Nunguam. Draga Kodrik. Ya metinde ne yazıyor ya? Metinde? The only lantern that can the light. Tamam. Bir, bak, gerisiyle ilgili hiçbir şey yazmıyor ya.
Acaba ateş okulu falan mı var? O kadar cahilim ki ben Harry Potter'a.
Draco Dormiens Nunquam Titilantus. Titilantus sol arkası. Nunquam sol sağ arkası. Draco Titilantus. Draco şurası. Titilantus'u demiştim zaten. Dormiens. Tamam. Şu yanacak. Şu yanmayacak. Yanlış mı? Salazar yok, tamam.
Ha açıldı.
Ne açıldı? Ha, kutu mu? Ha, anahtar, tamam.
Alsana.
Başka ne çıktı?
Başka bir şey çıkmadı. Wand'ımı düşürdüm de onu geri aldım. Sen nereden öğrendin onu? Kağıtta mı yazıyor?
Tam yukarı bak, tepene bak. Tepene bak.
Ha.
The Draco falan filan.
Beğenmedim.
Yak, çok zorlama olmuş ve kısa yani, on beş dakika falanlık bir şeydi bu. Bir...
Biz bilmiyoruz ki kısa yani.
Yani. Ya yukarı bakmak nasıl aklıma gelsin? Normalde Hogwarts lem- sembolü var. Ben onun altında bir şey yazdığını nereden anlayabilirim? Yani parlatmamışsınız, gölgede kalmış.
Neyse, değişikti.
Değişikti. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.